Bakın, evren bir makine gibi işliyor. Gezegenler, atomlar, tüm kozmos. Şaşmaz bir düzen. Bu düzeni kim kurdu? İşte binlerce yıldır süren tartışma bu. Ve cevabın adı deizm. Deistlere göre Tanrı bir kozmik saatçidir. Tıpkı bir saatçi gibi. Tanrı evreni yarattı. Kurallarını yani fizik yasalarını koydu ve sonra çekildi. Yani ne mucize, ne peygamber, ne de kutsal kitap. Sadece akıl ve doğa geçerlidir. Voltaire'den Franklin'e, aydınlanma çağının en parlak zekaları buna inandı. Peki saatçi müdahale etmiyorsa, dünyadaki acı ve haksızlık neden var? Deist yanıt basit. Kötülüğün nedeni saat değil, saatin içindeki özgür parçalarız. Tanrı müdahale etmiyor. Çünkü mükemmel eseri olan özgür irademizi kısıtlamak istemiyor. Ancak bu saatçiye modern bilimden büyük bir itiraz var. Biyolog Richard Dawkins, Kör Saatçi kitabıyla meydan okudu. Evrim ve doğal seçilim bu karmaşıklığı yaratmak için akıllı bir tasarımcıya ihtiyaç duymaz. Yani Dawkins'e göre saatçi ya yok ya da tamamen bilinçsiz bir mekanizma. Soru şu: saati kuran akıllı bir güç mü vardı? Yoksa her şey körü körüne kendiliğinden mi gelişti? Deizmin mirası. Aklını kullan. Sen bu büyük tartışmanın neresindesin? Videonun detaylı haline kanaldan ulaşabilirsin.